Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün saksı değişimine devam ediyoruz aslında. Şöyle benim Rosalinda'ydı, bu gül sardunyam. Tabii şimdi çiçekleri geçmiş. Ama bu gül sardunyamın saksısını büyüteceğim. Aslında bu saksıda daha yeri var, mutlu, ama ben bundan bir tane daha buldum. Biliyorsunuz bu özel bir tür. Bundan bir tane daha buldum. Bunları birleştirmek için yapıyorum. Daha büyük bir saksıya geçireceğiz şimdi bunları. Şimdi şöyle büyük bir saksı aldım yanıma çünkü bunun toprağı yeniydi.
Önce istersen yapraklarını, çiçeklerini falan ayıklayalım. Toprağa karışmasın.
Onu yaparız ya. Onu en son da yaparız. Şöyle. Şimdi bu dar ağızlı bir saksı. O yüzden birazcık zor oluyor bunlardan toprağı çıkarmak, dökmek. Şöyle dikkatli bir şekilde yapmaya çalışacağım. Çok oturmuş. Ben bir çöpstik getireyim. Bir toprağı yumuşatalım. Şöyle bir çöpstik aldım. Şimdi toprağı birazcık yumuşatacağım. Toprak bir de kurumuş. O yüzden daha zorlaşacak yapmazsam bunu. Şöyle birazcık yumuşatalım bakalım. Burada da zaten iki tane kök bitki vardı. Şöyle. Çıkıyor aslında.
Yatay buna devir istersen.
Aynen öyle yapalım. Şuradan da tutayım.
Saksıyı ben tuttum. Bıraktım saksıyı.
Tamam. Bitkiyi tutsana.
Bitkiyi tutacağım ben bir saniye.
İki tane var.
Alttakini tutamadım.
Hı. Çek bitkiyi. Hı.
Çektim. Oo, bayağı kökleşmişler bunda.
Evet.
Şöyle ayıralım bir. Ayıtla istersen köklerini.
Ayıklamamıza gerek yok. Bu burada dursun. Şimdi şunu temizleyeceğim.
Hı. Yeni aldığımızı.
Evet, bu böyle saksı plastik oluyor tabii ki daha kolay.
İstersen makas vereyim, keselim. Çıkmıyorsa. Ha, çıktı mı?
Hı hı. Şimdi şöyle. Bu yapraklarını alabiliriz şuradan hemen.
Çiçeklerini de al istersen.
Şunu da alalım. Birazcık bir köklerle uğraşsın. Bu elimdekini Orlija serasından aldık. Yine uygun fiyatlıydı arkadaşlar. Bir zamanı gelsin, onu da videosunu paylaşacağız ya da paylaşmış oluruz bundan sonra. Şimdi şurada hormon bezlerinin kalıntıları var gibi, onları bir temizleyelim. Bitkimiz rahat etsin. Evet. Şimdi ne yapacağım? Bunları yerleştireceğim.
Tabana biraz toprak koyalım istersen.
Aynen. Onu yapalım.
Derin çünkü.
Şöyle çok amaçlı bir toprak aldım. Onu kullanacağım. Zaten bu saksımın toprağı da eski toprak değildi. Olay yeniydi zaten. Yeter değil mi bu kadar?
Yani yeterli. Bunları hiç ayıtlama, direkt olduğu gibi koyalım bence.
Yok, ayıklamaya gerek yok zaten.
Aynen öyle.
Şöyle koydum.
Diğerini de
Diğerini de şuradaki boşluğa koyacağım.
tamam.
Burada bir boşluk var.
Şöyle elimle açtım ben. Bayağı öbek oldu.
Bunu yani bu cins zaten çok güzel bir cins. Saksım daha büyük olsun, daha yoğun, güzel görünsün diye aldım. Yoksa zaten iki tane ayrı ayrı almıştım ben bundan. Fiyatı uygun bulunca dedim alayım, bir tane daha olsun. Evet, şöyle yapalım. Şimdi biz buna toprak koyalım. Ben kendi başıma yapamam. Burada bir durduralım. Evet, saksı değişimimizi yaptık. Şu an bu büyük saksımızda, şöyle göstereyim büyüklüğünü. Büyük saksımızda 3 tane kök Rosalinda olmuş oldu. Gayet de güzel oldu bence. İnşallah ben bunu bir de böyle bir yıkayacağım, duş aldıracağım. Hep yaprakları tozlanmış biz yokken filan da. Sonra can suyunu vereceğim. Gayet de mutlu olacağını düşünüyorum. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.